İbo.
İbo.
Yapıştır. Çok iyi. Bir tane daha. Çok iyi İbo. Bellingham, Vinicius Junior.
Abi ben yendim.
Wow.
Junior. <laughs> Hadi abi.
Top.
Yapıştır.
Haydi Emrah'ım.
Çok iyisin.
Of of of.
Oo, hepsi indi. On da indir. Abi hangisini seçiyorsun?
İki tane seç. Tabaklarını söyle ya.
iki ve dört. Pedri ve Mbappe.
Oo, ortalık karıştı.
Haydi İbo. Bu vuruşun x iki değerinde.
Haydi altın gol.
Üçünü indirdin. Hangisini seçiyorsun?
Seç birini.
Mavi bir.
Bir numaralı.
Oho, Lamine Yamal.
Yendim.
<laughs>
Oo.
üç yüz elli milyar T L.
Dur o kadar emin konuşma. Haydi abi X ikiyi yap.
Haydi bakalım.
Yapıştır.
Oyunu kazan.
Şakalara gelmez bu şakalara.
Çok iyisin.
Kimi açtı?
üç numara kim?
Abi Haaland.
Oha.
Fena değil ha, yendim ama.
Erling Haaland.
Yendim, yendim gibi.
Kim kazandı acaba?
Bu verilere için Transfermarkt'e çok teşekkür ederiz. <laughs>